Neon Apps'te ekip kültürünü nasıl oluşturuyoruz?
Her şirketin ekip kültürü dediği kendine ait yazılı değerleri var. Biz bunu Neon Apps olarak sadece yazılı kurallardan değil, yeni başlayan arkadaşlarımızın aslında işe girişinden itibaren sadece iş odaklı değil, ekibe aidiyet, şirkete uyum ve kültürü sadece sahiplenecek değil, kültürü geliştirecek de bir ekip kurmayı hedefliyoruz.
Neon Apps'te ekip arkadaşlarımızı nasıl alıştırıyoruz?
Aslında çoğu şirketin aksine Neon Apps'te kalmak bir zorunluluk değil, bir tercih meselesi. Bunu nasıl sağlıyoruz? Biz Neon Apps olarak kurulduğumuzdan beri aslında gelişim odaklı bir şirketiz. Kendi liderlerimizi yetiştiriyoruz, kendi uzmanlarımızı yetiştiriyoruz ve bunları kariyerlerinin ileriki dönemlerinde lazım olduğu her kısımda destekliyoruz. Ee, Bu nedenle de çalışanlar Neon Apps'ten ayrıldığı sürede de hem bizleri iyi hatırlıyorlar, gelecekteki yetenekleri keşfetmemize de bizlere yardımcı oluyorlar diyebiliriz.
Neon Apps'teki etkinliklerimiz oluyor. Bu süreçte onların motivasyonunu sağlamak bizim için çok çok önemli. Etkinlikler yaparken onların da fikirlerine önem veriyoruz ve onların sunmuş olduğu fikirleri biz de yönetim ekibine sunarak bunu nasıl geliştirebiliriz ya da nasıl verimli yapabiliriz, bunları bu şekilde ilerletebiliyoruz.